Gün gelir biter acılar, çocuklar koşar yollarda. Bu fırtınalı denizden yarına, umutlu güzel günlere. Bu fırtınalı denizden yarına, umutlu güzel günlere. Eylül karanlığı değil Mayıs güneşi, ısıtır kavgamızı isyan ateşi. Eylül karanlığı değil Mayıs güneşi, ısıtır kavgamızı isyan ateşi.
Kardeşler, kavga büyüyor, kavga sertleşiyor. Şimdi kazanmak için safları sıklaştırma zamanı. Şimdi Toplumsal Özgürlük Partisi ile yarını bugünden kazanma zamanı. Kardeşler, Toplumsal Özgürlük Partisi 1 Mayıs'ta tüm emekçileri, Türkiye işçi sınıfını, gençleri, kadınları, iş, ekmek, özgürlük ve barış için 1 Mayıs'ta alanlara, meydanlara, sokaklara çağırıyor. Yaşasın 1 Mayıs, yaşasın devrim, yaşasın sosyalizm.